Abla? A- abla hala uyuyor musun? E sen bu saatlere kadar kalmazdın hiç. Ya hasta filan mısın?
Gece uykum bölündü biraz. Hmm, geç sen geliyorum.
Ha. E, iyi olduğundan emin misin?
Ay iyiyim Sacide. Sabah sabah sözlüğe mi kalkıyoruz, ne oluyor?
Ya tamam tamam kızma. Bak biz börek açıyoruz ha. Hadi sen de gel hadi.
Tamam, siz aça durun, geliyorum ben.
Teşekkür ederim delikanlı. Kitabı tam istediğim gibi yaptırmışsın.
Beğendiğinize sevindim.
Bunu lütfen kabul et.
Teşekkürler.
Allah'ım sen aklımı koru. Aa, çıkıyor musun sen hemen tatlım? Kahvaltı etmeyecek misin?
Yok, çok işim var hala, çıkmam lazım erken. Görüşürüz sonra.
Harika. Ben senden bir konuda yardım isteyeceğim.
Tabii söyle hala.
Ben Eşref'in mezarını açtırmak istiyorum da.
Nasıl? Niye?
Kemal Eşref'in oğluyum dedi ama bakalım doğru mu söylüyor?
Halacığım gösterdin ya bana fotoğrafı. Neredeyse birebir aynısı. Hem bu kadar hikayeyi başkası nasıl bilsin ki?
Olsun. Ben istiyorum yine de. Ne bileyim ben bir D N A testi yapılsın, bir şey ispatlasın yani bize o olduğunu.
Tamam bir bakayım ben yani ama o kadar kolay olmuyor diye biliyorum yani.
Niye? Hemen açtıramıyor muyuz?
Ben araştıracağım şimdi ama başvurusu, izni falan o süreç uzun biraz diye biliyorum. Senin doktor randevun vardı bugün galiba.
Yok. Bugün yok.
Tamam. E, görüşürüz hala.
Merhaba.
Merhaba.
Siz de mi ölçü almaya geldiniz? Perde falan mı dikeceksiniz? Ama yok yok, burası otel olacaktı zaten değil mi? O zaman gelirsiniz artık spasına.
Duydum. Çok üzüldüm. Ama siz de Adnan'ın tepesini çok fena attırdınız. Bakın Süreyya Hanım, benim kocamın bu hayatta yumuşak karnı oğlumuzdur. Oğlumuzu bu halde görünce gözü döndü tabii. Cem'in çok gururu kırıldı, çok.
Evet. Neden geldiniz?
Ya ben Cem'e ulaşamıyorum. Dün gece eve de gelmedi. Ya bu çocuğun hayatı gözümüzün önünde kararıyor Süreyya Hanım. Ve bir anne olarak benim artık içim acıyor. Tabii siz bu duyguları anlayamazsınız.
Ee, ne istiyorsunuz? Söyleyin artık.
Anlaşma çok basit. Siz Harika'yı oğlumla evlenmeye ikna edin. Ben de Adnan'ı bu belgeleri yırtmaya ikna edeyim.
Efe!
Süreyya Hanım? Bir şey mi oldu?
Gel gel. Deden uyanmasın.
Yok, <laughs> uyanmaz o ya. Kulakları duymuyor.
Efe, bana lazımsın. Hadi hazırlan da çıkalım.
Niçin? Nereye gideceğiz?
Mezarlığa. Ama yanına kazma kürek de al, tamam mı?
Siz benden tam olarak ne istiyorsunuz Süreyya Hanım?
Ya fazla soru sorma işte. Hadi hazırlan. Çabuk. Bekliyorum seni. Hadi.
Süreyya Hanım. Yalnız bu büyük suç. Yapmayalım. Eve dönelim.
Yahu kas.
Süreyya Hanım. Yapmayalım.
Tamam yapma, ben yaparım.
Tamam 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 durun. Tamam. Ben yapacağım.
Hadi.
Süreyya Hanım.